Hepinize merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığımız hediyeleri tanıtacağız.
Kim almış? Kim almış? Neden almış?
Halam almış.
Tamam, ne almış?
Tencere. Elektrikli saç.
Aç. Göster içini dışını.
Tencere.
Evet arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir arkadaşlar. Evet, bana bugün hediye üstüne hediye geldi arkadaşlar. Ne geldi? Çok merak ettiyseniz buyurun hadi gelin bakalım. <laughs> Oturdum yerde video çektim.
24 santimlik signal.
Evet arkadaşlar, tencerem çok güzelmiş. Allah razı olsun. Granit.
Hayır.
Granit değil mi bu?
Signal.
Ne?
Granit değil anne.
Signal.
Şey mi? Teflon da değil.
Granit değil değil mi?
Hani üstünde yazıyor ya.
Değil annem, granit değil.
He?
Granitler ağır olur. Bu da Aa, değil.
Yazmıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Muhatap başka ya.
Çok hoşuma gitti bu.
Almaz.
Bu yemek tenceresi.
Bu da dava.
Bu da tavası arkadaşlar.
Tava.
Bununla da pirinç pilavı yapacağım size.
Yumurta.
Tarifler vereceğim. Karnıyarıklar yapacağım.
Bulaşacak mı?
Tavuklu pilavlar yapacağım. Yarın arkadaşlar size tavuklu pilav yapacaktım ama maalesef başka yere davetliyiz. Olmadı.
Yemeğe git.
Diğer güne.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ecrin, bana bir hediye geldi. Bir hediye geldi. İstediğim 2 sene öncesinden babam alacaktı bunu bana. Telefon açmıştı. Değil mi? Hangi boyutta saç istiyorsun diye. Ben de baba dedim, o zaman biz arabayla gelmedik miydik? Ne arabayla gitmiyor muyduk? Götüremem diye istemediydim. Bana Serap ablam almış arkadaşlar. Niye almış biliyor musunuz? Yengem sabah bir gözleme yapsın da yiyelim diye almış. Duyduk duymadık demeyin. Şu şekilde ben de bu gece yatarken bir hamur yoğuracağım. Sabah bunun üstünde gözlemeyi yapacak.
Eline dikkat et.
Yağsını da sürecek, yiyecek arkadaşlar.
Tamam babaanne.
Ele güne muhtaç etmedi beni. Allah razı olsun. Bir iki kişiden ben saç istedim. Börek çörek yapabilmek için. Hep bahane ürettiler.
Dur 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 dur.
Elde olana kadar kendi evinde olması gerekiyor.
Babaanne dur.
Allah bin kere razı olsun. İnşallah. Fransa'ya da sağ salim gitmeyi nasip etsin Allah.
Çıkartalım mı?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sacımı görüyor musunuz?
Ters çevireceğim anne. Anne kaldırdık kutuyu çek.
Kutuyu çektim.
Ama <laughs>
Anam nasıl güzelmiş ya. Nasıl da seviniverdim ya.
ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Açılmaz bu böyle. Bu son.
Evet arkadaşlar. Gördünüz mü?
Bak açılmaz bu kızım böyle.
Artık bunun üstünde saç börekleri sizlere bol bol vlog halinde gelecek. Çok hoşuma gitti. Nasıl da güzel ayarı mayarı varmış. Ben de videodan bakıyorum ayarına mayarına.
Hani?
300, 200.
Ha.
300, 250, 200, 150, 150.
Nasıl da iyi rengi varmış la kırmızı.
Nasıl sevindim. Ben sabah yaparım bundan. Bir leğen yoğur versek yeter bize.
Kaç var?
Açık yoğurdu.
Yağı sürüp yerik. Hey ki konuşun bakalım, videom 4 dakikada mı kalacak? İla aşağı. 4 dakikalık videoya reklam koymaz YouTube.
Aman
<laughs> Konser <laughs> ses kaydı.
namaz kılacağım. Namaz kılacağım. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Uykum geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben un helvası yapacağım. Biraz da videoyu oradan toplarım. Evet arkadaşlar, bana gelen hediyeler beni çok mutlu etti, çok sevindirdi. Sizlere tanıtım yaptım. Sizler de inşallah izler ve yorumlarınızı yaparsınız. Ve şimdi neyi geçtim arkadaşlar? Aksaray ili Gülağaç ilçesi ne ait helva, yani pekmezli helva, yani öküz helvasıymış arkadaşlar ismi. <laughs> Annem öyle diyor. O helvanın ismi Gülağaç'ta öküz helvası diyor. Gülağaçlar beni izliyorsa herkese selam olsun. Sizlere öküz helvası yapıyorum arkadaşlar.
Biz okul yıkılmaz attırma sen ya.
<laughs> Ama anne öküz helvası diyorsun sen buna.
Bulamıyor.
Beni suya attırırlarmış arkadaşlar, öyle diyor annem de. Ama adı üstündeymiş yani, ne bileyim ben.
Ya bizim orada öküz helvası derlerdi.
Bak arkadaşlar, annem de orada ispatla anne neydi?
Öküz helvası.
He, annem çok yapar bunu.
Biz öyle bilirik, ne bileyim. Annemden öyle duydum, ben öyle biliyorum.
Evet.
Öküz helvası. Onu kavururum pekmezine, yoğururum, yoğururum, pek helva olur.
Evet. Ablacığım sen ne iş görüyorsun ya?
Telefon oynuyorum.
<laughs> Başka hiçbir şey. Ama bir park gezisi yapsaydık abla ya. Evet arkadaşlar, ben bu unu Kırmızı olana kadar kavuracağım arkadaşlar. Kısık ateşte güzelce kavuracağım. Sonra kavrulduktan sonra eleyeceğim. Eledikten sonra pekmezle güzelce gül ağaç helvası yapacağım arkadaşlar. Gül ağaca ait pekmezli un helvası. Ben bunu böyle bildiğim için pekmezli un helvası diye biliyorum ama annem gül ağaçta öküz helvası diyor. Değişik değişik isimleri var arkadaşlar. Eskiden bizim annelerimiz, annelerimizin anneleri sacda yaparlarmış arkadaşlar. Çokça az unu kavururlarmış. Kavurduktan sonra elerlermiş. Bir yapmada bileğen pekmez helvası yaparlarmış. Girip çıkıp çoluk çocuk yermiş bunu. Eskiden marketlerde tatlı almak, çikolata almak öyle bir şey yokmuş. Annelerimiz pekmezli un helvası, bir de bol bol kek yaparlardı. Benim çocukluğumda ben öyle gördüm arkadaşlar. Bizim bir yerli malımız olurdu. Vallahi kekten ve mısırdan başka hiçbir şey götüremezdik. Çünkü bilmezlerdi yapmayı. Buradan da annem de izliyorsa kulakları çınlasın. Bu şekilde ben unumu kavurayım. Çayım da burada demlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demlendi. Yanında da ne var? Ablam bir tatlı almış. Ne tatlısı aldınız abla? Hayrabolu tatlısı almışlar arkadaşlar. Benim kocam yedi, içeri gitti. Gördüğünüz gibi 3 tane yedi mi abin abla?
Yok, iki tane yedi.
2 tane.
Bir Ecri'nin yarımı, yok. Bir annemin yarım, bir de bir buçuk yedi.
Ha, 1,5 benim kocam yemiş arkadaşlar. Rabia yemiş.
Yarım yedi.
Yanına da kaymağını da almışlar böyle. Diyor ki avrat ben kilo aldım diyor. Ben de afiyet olsun kocacığım dedim. Yarasın dedim. Daha ne diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bulaşıklarımı da ablam derlemiş toplamış. Biz annemi hastaneye götürdük iğne vurdurmaya. Gördüğünüz gibi işte bu şekilde mutfağım toplu. Meyvelerim orada duruyor. Masamın üstünde yiyecekler dolu, çerezler dolu. Çayla birlikte içecek işte. Ben unumu kavurayım arkadaşlar. Sonra tekrardan döneceğim size. Evet arkadaşlar, unumuz güzelce kavruldu. Gördüğünüz gibi kızardı. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağım? Biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra elekten geçireceğim. Ondan sonra pekmezle güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Nasıl da güzel koktu ama mutfakta duman altı oldu. Un kavrulurken de öyle oluyor vallahi. Ama yemesi de güzel olur. Severim.
Bu şekilde. Şimdi altını kapatalım arkadaşlar. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra bunu Menşure Sultan'a yoğurtturacağım. Menşure Sultan yoğururken de ben video çekeceğim arkadaşlar. Susun duymasınlar, kimse bilmesin, aramızda kalsın.
Ay attı bile. Geldi yatacağım şu saatten sonra kota yoğurtturulur mu ya ama?
Ne koydun sen de ya?
Ha kota
<laughs> Helva.
Aman bırak ya.
Ha helvaydı değil mi?
Öpüz helvası.
Evet, tarif ver bakalım. Ne yaptık anne?
Ben de.
Aman unu
Çürümüş.
Ecin çok döken.
kavurduk güzelce.
Alacağım dökülür.
Ters köklenmiş hala.
Yok kızım bari azıcık azıcık.
Anne kız olmuş buna kız.
Güzelce kavurduk onu.
Yeter de bana.
Şimdi de pekmezine yoğuracağım böyle bir ya.
Anne o kadar ayıtladım da.
Ne olmuş?
<laughs> Çürümüş.
O ne kızım?
Abla o ne kız?
Kestane.
Kestane.
Kestane yolluk diye aldıydın ya.
Nerede kalmış?
Poşette.
Ama nasıl kokmuş.
At gitsin çöpe, kısmet değil. Bir de ayıtladım yolda yiyelim diye.
Var kuzum. Nasıl heveslendiydi yavrum benim.
Geleli ben evimde durmuş o zaman.
Neyse yarına yarım artık çarşıda yapabileceğim bir şey yok.
Yani.
Yok kızım yok.
Rabiş randevunu alaydın da şimdi alaydınız ehliyetiniz alanına gidip de.
Doğru. Şu
Baban dediydi ya.
Fatma bu pekmez az geldi.
Az mı geldi anne?
Dalgın.
Az tabi.
Ecin batırma oraları.
Ya un
Yavaş yavaş dök.
Nasıl olacak öyle? Da gelse de aklımdaydı.
Serap'ım sen yap şunu.
Abla gel hele bir.
Geleyim.
Hadi bir kızın nesi var, iki elin sesi var.
Böyle böyle yoğuruyorum işte geceyle. Un helvası yoğrulur mu ya?
Anne ben nasıl bir gelinim ki?
Ne bileyim ama tembel.
Anne su katıyor musun?
Dökme.
Dökme dökme. Hadi kal.
Nasıl?
Tembel, boğaz düşkünü bir gelinsin.
Yok ben istedim.
Yok kızım.
Kız kendi istedi.
Kim?
Annem senden 2 gün önce dedi ki bir un helvası yap da yiyelim dedi. Ben de pek severim dedi. Dün de sen dedin.
Ben mi?
He?
Ben demedim.
Sen de dedin.
Ben de un helvası deyince bu kavrulup üstüne şeker dökülenden zannettim.
Daha yarın da Levze teyzeye bir şey çorbası yaptıracak. Bak onu da annem soktu aklım.
Oma çorbası.
Ama çorbasıymış.
O ne ya?
Ben bilmiyorum.
O da undan ama.
Az mı geldi anne? Dökeyim biraz daha.
Yine az az az. Daha bir sürü pekmez sorar ki bu.
Sorsun. Menşure Sultan'ın evinde pekmez dolu.
Getirdiğim pekmezi 1,5 senede anca yiyor.
Yani.
Her 1,5 senede birer tane.
3 tane 5 kilo pekmez var Menşure Sultan'da. Ne olacak sanki? Çıkıp çıkıp gelecek. Benim kocam da orada çerez yedi çıktı geldi arkadaşlar.
Yeter çok.
Daha orada var annem un.
Çubuk mu oldu?
Çeker o daha kendini.
Yeter yani pekmez dökmesine gerek.
Tadı şey çok keskin olmasın ama.
Tadı çok keskin oldu bunun.
Ha.
Tabii.
İyi tatlı oldu.
Olur ama keskin olmayınca ne işe yarar ki bu?
Yo yani böyle kıydıracak şekilde değil de.
Yok canım. Un var içinde, ne keskin.
Yiyin de görek.
İyi kalan tatsın o istedi.
Açık şey etti herhalde, çok oldu ne?
Çeker şimdi.
Dur be, paraya vurulur mu? Allah Allah.
<laughs> Komedi, komedi gibi.
Nasıl korktu?
<laughs> Komedi.
Ödümü koparttın.
Şey, güldür güldür şov.
Aa, gidiyor.
<laughs> Nasıl güldüm Allah seni. Sırtını vermiyor.
Aa.
Vurup duruyordun değil mi? Sen de bağırıyordun.
Vurup duruyor. Şap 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 şap. Beni durgun vurup duruyor. Nasıl korktum. Daha vurdu belki.
Aa.
Benim sağ kolum ağrıyor, sol kolum ağrımıyor, sağ kolum ağrıyor. İğne ona mı vuruldu? Aşı bura vuruldu.
Hayır anne şey diyorsun ya, kolunu yukarıya tutuyorsun ya, böyle tuttuğun için şey yapıyor.
Ecrin, montumun cebinde kulaklık
Kramp girer gibi oluyor.
Şimdi mi?
var.
He,
Montumun
Yok.
yoğururken olmadı mı?
ceplerinde kulaklık var, getirsene.
Yok, kolum sağ kolum ağrıyor benim.
Aşağı cebinde.
Aa.
Biraz saflat.
Yeter annem ne yoğurup duruyor. Yetmez mi? Bence yeter.
Yeter getir bir şey yapayım bunu ben. Verirdi bize annem rahmetli.
Emine halam gibi Fransa'dan gelince sacın üstüne yaparlardı ya.
Buldun mu?
Hatırlıyor musun?
Sacımı.
Tandır evinde kavururlardı unu.
Onu kavururlardı.
Evet tandırın değil canım, sacda kavrulurdu.
He. Çokça kavurmuşlardı. O zaman görmüştüm ben bunu ilk defa.
Annem kavururdu sacın üstünde.
O zaman orada bir yedim. Bir tane verdiler zaten, fazla vermediler.
Nasıl tatlı gitti mi?
Eskiden bunu ekmeğe dürünürlermiş değil mi anne?
Yo biz dürünmedik ya. Biz öyle yerdik.
Öyle, öyle baktım kaldım.
Çıkla çıkla yerdik, annem yapardı.
Bir daha versinler diye de vermediler.
Tatlı buyurdu. Öküz helvası yaptım size yiyin derdi, yerdik.
Nasıl iyi? Eskilerin şeysi ama hep doğal organiymişmiş.
Tabi bu doğal. Şu tatlılardan üstün bu.
He,
Onların içine ne katıldığı belirsiz ki.
pestil.
Ne kattıklarını bilmiyorum. Dokunuyor. Bana her şey dokunur onlar.
Ola oradaydı.
Hiç yemiyorum. Dilim damağıma tutuyor. Onlar yapmaz ama bu kurutmaz.
Ama bunları da her insanlar bilmiyor ki.
Babaanne niye bu kadar kalın? Niye bu kadar kalın?
Kalın mı?
Çiğ köfte.
Öyle olur halacığım, ne zannettin?
Yamuk yamuk.
Ya tek elle anca olur, ne olsun?
O öyle oldu. Yumuşak ya.
O sıra ne o kendini çeker sabaha kadar. Dolaba koyduk mu güzel olur değil mi?
Dolapta kurur bu şey der, çeker.
Ya işte çeker kendini sabaha.
Zaten bir gündür de şöyle ağzında ısırırken ses çıkarır ya, onu çok severim. Şöyle bölünürken ses çıkar ya.
Ay ben de. Ay kıtaradan değil mi? Ben de.
Geçen sene ne çok yaptıydım ben. Bu sene yapamadık. Elimiz işleyemedi.
Ben de bir keresinde yapmış idim.
<laughs> Yakaydı.
Yok, yakmadım. Elemedim. İçinde böyle topak topak beyazlar var ya, onlar çıkmıştı.
Top top kalır. He, elersin onu.
Onu da fıstık niyetine yedim. <laughs> Dedim fıstıklıdır bu.
Bir şey olmaz ki.
<laughs>
<laughs> Beyaz kalıyor onlar içinde.
Fıstıklıdır dedim. Onu da yedim öyle.
O da fıstık yine geçer.
Hey dedim ya, ben zaten bunu fıstıklı yapmıştım dedim.
Fıstık yine geçer, ceviz yine geçer, ne olacak?
Kendi kendime teselli verdim. Öyle yedim. <laughs>
Cihan da pek sever bunu.
Orada da yap. Dolu bekmez.
Yaparım ya, onun için verdiydim zaten ben.
Ona şey yapacaksın sen.
Pelte, pekmez.
Pelte istiyor o. Neyle yapacakmış?
Paris'te. Paris'te.
Tahinli pekmez mi yapacağım? Pelte mi istiyorum dedim. Ne bir şeyle yapacak mısınız ya?
Tayinle.
Pelte.
Yo, başka bir şey içine başka bir şey katacakmışsınız.
Ne kız?
Ama ne yani hatırlamıyorum.
Ne katacaksınız?
Dedi Cihan bir şeyli yapacağız dedi. Denemek için dedi. Ama ne olduğunu hatırlamıyorum şu anda.
Şey ya.
Pestil.
Pestil.
Onu biz yaptık geçen sene cevizle.
Pestil.
Cevizli sucuk yaptım ben.
Pestil mi yapacağım mısınız?
Ha, ha.
Çok güzel oluyor.
Ha bir de cevizli sucuk. Şu sen aldın ya cevizli sucuk ondan.
Bir şundan. Şundan yapılıyor.
Cevizi düzüyorum.
Pelte yapıyorum. Bulayım pelteyi asıyorsun şuralara.
He, asıyorum. Cevizli sucuk oluyor. Hatice Dünür yapmışmış geçen sene. Aman aynen yapmışlar. Şeye taktık diyor, düzdük güzel yaptık diyor. Balkona takmışlar. Balkondan bir şey kedi miymiş, neymiş, yemiş gitmiş.
Cevizli sucuğu.
Cevizli sucuğu.
Tek bir mi yapmış?
İpi sallanmış mı kalmış. E?
Tek bir mi yapmış?
Yok ya, bir yapmışlarmış işte ne kadar ya.
Ben işte yaptım şu ara astıydım.
Denemek amaçlı. Ne kadar yaptılar bilmiyorum.
Şu telleri astığım yeri astıydım, orada donduydu.
Ha.
Bağladım. Bir şey yok, çok kolay.
Yemiş.
Cevizi şeyi kıyığıyla diziyorsun yorgan ipine.
Ne?
Pelteyi de yapıyorsun, içine bulayıyorsun.
Ama cevizi ıslatıyorsun değil mi?
Koyu bir şekilde. Koyu bir şekilde.
Cevizi anne bir geceden ıslatıyor zaten. Yoksa dizilmez.
He.
He.
Böler.
Ben de yapmak istedim. Annemin cevizi tam çıkmıyor.
Bizim ceviz olmuyor.
Sağında getirtme. Bak yap bak da gör.
Şiden al.
Nerede?
Yapacağına. Bak buradan. Nasıl yiyecek? Bir yarım kilo al yeter.
Bütün çıkmıyor bizim ceviz.
Bütün çıkmıyor. Ben, o zaman da zamanım olmadı işte.
Olmaz ki o. Olmaz.
Hep parça parça oluyor.
Yani zamanım olmadığı için yapamadık.
Bir yapalım dedik de olmadı.
He, zamanım yok işte.
Bir de şey, onu ayıklayayım edeyim diye ne kadar zor oluyor abla. Yarım kilo aldın mı bir sürü ip oluyor o ceviz. Ama nişasta katıyorsun biliyor musun şeyin içine?
Biliyorum canım, hep un değil.
He, un da katıyorsun, nişasta da, ikisini de.
Süliyatgil'in cevizi iyi de. Ne?
Değişim diyordum.
Burada
<laughs>
Süliyatgil'inki
değiştir.
Onlar iki şey.
iki bütün çıkıverir içinden.
He?
Çürük.
Yok kız.
<laughs> Anlamadın ki. Anladın.
Anladım anladım.
He. <laughs>
Anlamadım ben.
Onlar iyi çıkıyordu.
Bizim ceviz onlarınkinden tatlı ama kızım, biliyor musun?
Bir çay bardağı nişasta koyarsan bir çay bardağı normal un koyun.
He.
Nişasta bağlıyor onu.
Ha, şimdilik yapmıyor kaldı öylece.
Hayır, yeni sene bir daha ölmezsek. Ben ölürsem siz yap.
Evet arkadaşlar, bizim
Alın, helvamız hazır.
hazır helvamız, pekmez helvamız yapıldı.
Ah.
Annemin ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Tadına bakayım ben.
Güzel oldu.
Yok yok, pek tatlı olmamış.
Yo yo, pek tatlı olmamış.
İyi.
Bu Aksaray yöresine ait arkadaşlar. Hani yöresel yemekler istiyorsunuz ya, yöresel tarifler istiyorsunuz ya. Bu da Aksaray yöresine ait öküz helvası. <laughs>
Öküzler helva yermiş eskiden.
Abla ama bari nasıl ağzının tadını bilirlermiş ya.
Bari öküzler vay.
Evet arkadaşlar.
Öküzler işte. Ne diyeceğim?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helvalarımızı kavrulmuş unla buladık ve tabağımıza dizdik. Şimdi bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.